Daha mantıklı bir şey.
Vlogumu başlat.
Müzik kaydediyoruz, şarkı kaydediyoruz. Öyle. Tamam çek kamerayı önümden.
Ben hiç eğlenmedim. Hiç iğrenç bir söyle. İğrenç.
Azra'ya dedim ki neden şimdi başlamıyorsun vlog çekmeye? O da başladı.
Geldi ya sabah size konuştu kemancı. Şimdi
Evet arkadaşlar şimdi oyuna iki gün kaldı.
İki gün.
Ben de buradayım merhaba. Az önce
Bugün günlerden pazartesi. Dekor kuruluyor. O zaman o klasik soruyu soruyorum. Nasıl hissediyorsun? Heyecanlı mısın?
Kanka inşallah batırmayız.
Kanka ben kendime güveniyorum be.
Sen batırmazsın zaten.
Ben ikonum zaten.
Sen zaten. Ben de batırmam. Diğerleri ne yapıyorsa yapsın.
Evet arkadaşlar sahnemiz bitmek üzere gördüğünüz gibi. Gencay vloguma merhaba de.
Merhaba.
Teşekkürler. Yeterli. Enes.
Çok aklıma olsun ya.
Arkadaşlar şimdi okula e, tanıtıma çıkacağız. Kostümümüzü giyeceğiz. Yani şu an tekim kuliste. <sighs> Bu şekilde. O zaman hemen kostümümü giyip geliyorum. Ya. Ben olmasam bu oyun olmaz. Main karakter deyince de ben abla. Şimdi okula, okula afiş dağıtıyoruz.
Dağıtıyoruz.
Olga Hanım, beni çek.
Anks.
Filiz Hanım.
Biz onu.
Bu şekilde. Evet arkadaşlar biz şimdi bütün e, şeylerimizi dağıttık, afişlerimizi.
Broşürler bitti.
Acıktık oyuna tam bir gün kaldı.
Anksiyete.
Evet. Şimdi yemekhaneye gideceğiz, karnımızı doyuracağız. Sonra prova, sonra da yarın büyük gün.
Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
Hadi tamam.
Ben de tamam tamam.
Ay Sipsi ne ara geldi? Evet. Sipsi geldi.
Sipsi. Sipsi.
Bu Filiz'in oyuncağı ama Sipsi çaldı.
Artık benim.
Artık sipsi.
O zaman bye. Yemek arası.
Yemek arası.
En sevmediğim sınıf arkadaşlarım burada. Kemal sonunda vlog çekiyorum. Mutlu olabilirsin.
Artık biraz
Buyurunuz efendim. Ama yapamadım dur. Buyurunuz efendim. Onağın villası.
benden daha iyi yapıyor.
Bodrum boy.
Bodrum bu. Bodrum bu. Kanka şaka.
Evlerin ışıkları bir bir yanarken Bendeki karanlık
Bir yanarken gel de. Bir de bana.
Ha bir de bana okey.
Ya da gel de olabilir.
Tamam başka track
Susun be. Susun artık ya.
Evet arkadaşlar şimdi yemekten çıkıyoruz ve son provamızı yapmaya gidiyoruz.
Çünkü e, bu videodan sonra ünlü olacağız. Ben patlayacağım.
Belki yarın gene prova yaparız.
A- Arabesk yeni şarkı çalarak.
Hiçbir fikrim yok ama.
Şiirlerimle falan.
Dekoru tamamlayacağız ve bunları size de göstereceğim arkadaşlar.
Olgan'ın sesini yaptığım için sorun var.
Burada prova var. Burada bizim dekorumuzun şeysi var. Yorgunluktan bayılacağım. Harikasın Feyza. Ben de dinleniyorum çünkü yorgun. Diğer sandalye de dolu. Arkada bir tane dolu sandalye var. Teşekkür ederim. Teşekkürler Enes.
Rica ederim.
Enes benle de çek. Merhaba.
Ya en kötü şu var.
Tamam. Dila Hanım, Dila Hanım bugün ne yapıyorsunuz?
Yargılıyorum. Sahne hakkında ne düşünüyorsunuz?
Öncelikle e, arkadaşlarımız çok e, süratli bir şekilde süratli bir şekilde çalışmaktalar arkadaşlar. Ben de hep kameramanlık yaptığım için hiç videolarda yokum.
Ağlamayın, ağlamayın lütfen ağlamayın.
Neyse. Şunu şuraya değil şuraya koyun lütfen.
Evet.
Bu şekilde arkadaşlar.
Ve Enes de şuradan ne güzel çıkıyor. Yakalandılar, yakalandılar, yakalandılar.
Soner Bey ve Enes Bey. Bu şekilde.
Sadece ar- arkadaşız. Lütfen sadece arkadaşız. Çek.
Bu doğru mu? Bu doğru mu?
Lütfen sadece arkadaşız. Sadece arkadaşız.
Kanka çok komik görünüyor.
Enes kameramana gel. Ay Enes dedim.
Enes
Dila.
Enes, Enes.
kameramanlık yap. Enes kameramanlık yap. Ben Dila'yım.
Ben Enes'im, tamam.
O zaman herkes bir repliğinden bir
Evet. La kime di?
Kime diyor? Ula bütün sürekli Ali'ye kalkın orada klara dokundurmaz ne diyorsunuz?
Ben de ben de ben de ben de ben de.
Çekme çekme çekme. Tamam bitir, bitir videoyu bitir bitir videoyu.
Ne zannettin?
Tamam, evet Azra.
Tamam yeter. Ne zannettin ya? Herkes konuştu konuşacağını şimdi sıra ne?
Ben hala söyleyemedim.
Repliğini söyle.
Anasına sözlük çıkmadı, bacısına da şenlik tutmadı.
Kendi kınmadı.
Can kurban böyle hep be be.
Ee, ben cici bebek.
Ya ne sandın aslanım?
Ben cici bebek.
La kime di?
Bu kadardı. Arkadaşlar sandalyelerimizi tanıtacak Yunus Emre ama biraz utandı sanırım.
E, bantladığımız sandalyeler. Allah kahretsin.
Ben yaptım.
Düşüyordum.
Ben yaptım. Tamam ben kadınım. Ben yaptım. Tamam ben kadınım. Dejavu oldum lan.
Ne?
Diğer oyunda da böyle gelmiştim yanına senin. Sipsiyah.
Çok heyecanlıyız. İkinci oyunum. Düşünüyorsun?
Ee, absolutely güzel olduğumu düşünüyorum.
Evet.
şaka şaka şaka.
Ben de.
Arkadaşlar şaka. Çok heyecanlıyım.
Çünkü öylesin.
Ya teşekkür ederim. Çok heyecanlıyım. Ee, hiçbir repliğimi unutacağımı düşünmüyorum. Hocamız da bence öyle düşünüyor. Bence Feyza unutacak.
Ben böyle bir şey görmedim. Alır mısın? Ben hayatımda böyle bir terbiyesizlik görmedim. Zaten çok büyük baskılar altında.
Hocam! Hocam ben bunu YouTube vloguma ekleyecektim.
Çok büyük baskılar yani.
Harikasın.
Psikolojik olarak.
De yapıştırıyorsun.
Ben yaptığım her şeyi harika yaparım. Evet ama yapamıyoruz şu an harika. Valla.
Tırı tı.
Göme
Ya yeter! Keşke bırak paparazzi.
De ben Almanım. Adım beş vakit Niyazi. Soyadım Sefer. Duru Seküler. Yedi çocuk, karım, bacım, kaynanam. Hepsinin rızkı şu iplan Semer.
Teşekkür ederim.
Rica ederim efendim.
Adınız nedir?
Beş vakit Niyazi.
Çok teşekkür ederim. Selam. Hepinize günaydın şekerlerim. Oyun sabahından hepinize günaydın. Şimdi birazdan çıkacağım. Havin'le beraber gideceğiz yine. Saat sabah 7. 8'de e, otobüs kalkacak. Ona bineceğiz. Bu sefer Yusuf oyunuma gelemiyor maalesef. Çünkü Yusuf dizinden ameliyat oldu. Buradan da canım arkadaşıma kocaman geçmiş olsun. Şimdi o zaman çıkalım. O zaman gidiyoruz. Evet arkadaşlar burada ışık var. E, Havi'yle beraber kulisteyiz. Saat 10 ya da 11 hiçbir fikrim yok.
Kulise geçti.
Kaç kanka? Telefon.
Ben de bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Bu şekilde beklemedeyiz. Hoca hala gelmedi.
Bilmiyorum bilmiyorum geçiyor.
İki de oyunumuz var. Yani 3 ya da 4 saat sonra.
Prova almadılar hala.
Evet. Kimse yani neredeyse yok yani. Böyle koyalım. Neden bu böyle soracaksınız. Ben cevaplayayım. Bu arkadaşlar düşmüş ya. Aa kalktı tamam. Şu anlık iyiyim. Heyecan yok.
Bir hazırlanmaya başlasın göreceğiz.
Evet, kıyafetlerim.
Tamam hayır bekle. Cafer'le şey konuşurken direkt
Evet arkadaşlar, e, gene backstage'den selamlar.
Çok stresli, çok stresli, çok
Oyunumda kaç saat kaldı telefona bak. 4 saat kaldı.
4 saat.
İnşallah Allah izin verirse akış alacağız. Köylü, köylü kostümlerimizi giydik.
Fit check.
Bu şekilde şimdi buraları makyajlarla dolduruyoruz.
Evet vlog. Başla.
Time Bey, Time Bey üstünüzdekileri linkler misiniz?
Ne yapar mıyım?
Link mesela örnek veriyorum üstümüz ara altımız ara.
Ha, bu pazardan aldım. Ee, bunu geç.
Biraz yüksek ses.
Bizim balıkçı Rüstem var ondan aldım.
Biraz yüksek ses.
Ee, habuni bizim balık pazarından aldım bizim Mehmet abiden. Ee, ha bunu söylemiş miydim? Bunu söylemiştim. Bunu söylemiş miydim? Çizmeyi söylemiş miydim? Gömleği söylemiş miydim? Ee, ha bu gömleği de bizim Murat abiden aldım.
Bunu kimden aldın?
Ha bunu kendim buldum.
Ha.
Bunu kendim buldum.
İşte
Şimdi ben de yapmak istiyorum. Ee, şimdi benim Şapkam bit pazarı. Pardon tülbentim bit pazarı. Ee, üstüm H&M. Ee, ondan sonra Sema verdi. Bunu da Sema verdi. Bir de bunu çıkaracağım böyle oynayacağım.
Evet.
Böyle alafranga yapacağım.
Alafranga kısmında mı çıkaracağım?
Her böyle oynayacağım oyunu.
Aa, helal.
Böyle oynayacağım. Bir gel şimdi benimle, şimdi benimle gel.
Tam beni kimse çekmesin zaten. Tamam.
Tamam ben seni çekerim gel.
Ee, benim bir dakika ışığa doğru dönelim.
Ha.
Şimdi ilk öncelikle ben bunu Sema'dan aldım arkadaşlar.
Tamam.
Bu da Sema'dan.
Bu da Sema'dan sanırım.
Bu da Sema'dan. Bu da Sema'dan. Bu kadar.
Tamam şimdi sen bunu tut. Gel benimle.
Ha tuvaleti mi tanıtacaksın?
Evet. Şimdi benim bu oyunda bir dakika dur dur.
Herif. Garı.
Dur ya. Şimdi benim bu oyunda iki tane tuvaletim var. Bu herif tuvaleti. Karı tuvaleti. Küçük yani çişiniz 3 lira. Büyüğünüz, büyük yükünüz 5 lira. Agaya da beleş.
Kanka ben onu ne anladım biliyor musun? Küçük çocuğa 3, büyük adama 5.
Hayır. Küçük tuvaletin 3, büyük tuvaletin 5.
O zaman ben hep küçük, küçük derim. <laughs> hep küçük.
Ben onu giderden anlıyorum ama.
Soner Bey, Soner Bey, üstünüzdekileri linkler misiniz acaba?
Hepsi evden.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkürler.
Beni bir
Biraz da mukbang.
Wow, wow, wow. Ama çıkmıyor.
takamıyorum.
Peki bu oversize Zara.
Çıkmıyor. <laughs> Aa, üstünüzdekileri linkler misiniz? Herkese linklettik efendim.
Ee, bu Gucci, Zara, Zara.
Hı hı.
Baba anam ördü.
Babana.
<laughs> Bunu da pazardan aldım.
<laughs> Babana. Babana.
Çoraplar geçen sezon.
Babana.
Yani
Okey mi?
Oldu.
Ne anlayacağız ya?
Diğer kombinimi giydim arkadaşlar. Hemen bir fit check Allah. Queen daha fazla ışık gerek. Evet arkadaşlar şu an backstage. Kanka niye beni odaklıyor?
Look at this.
Çok yaşa. Bas bas paraları Leyla. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Cafer.
Oyun oyun küçük kokular hiç böyle yapar mı?
Ya bırak beni!
Azra gel beni Azra.
Çıkacaksın dediler bana. Hemen sıkıştım. Ben hiç bebek değilim. Burada yapacağım, burada yapacağım.
Filiz! Gel burada dedim sana.
Bırak yapsın adam be. Sıkıştı çocuk.
Burada yapacağım, burada yapacağım.
E, Tepiniyor, ayağını yere vurdu. Çok sinirli, üstüne düşmeyelim, bırakalım yapsın mı adam?
Vous allez me payer la fille.
Bence çabuk Filiz, babanız gelmeden. Küçük ikiniz mi var, büyük ikiniz mi?
Hey canına kurban. Terbiye başka bir şey be.
Küçük yüküm de var, büyük yüküm de. Sana ne?
Gel vereyim cicim.
Sizi öpebilir miyim?
Mais voyons, je vous ai demandé d'ouvrir de
Öpeceğim diyorum size. Ben sizi bebek değilim.
Tepiniyor, ayağını yere vurdu, çok sinirli. Üstüne düşmeyelim, bırakalım öpsün mü adam?
Ben sizi çok sevdim.
Ben de seni balım.
Aa!
Baba, babacığım.
Ne?
Ben çok nazik bir bayanla tanıştım. Sizi ona takdim etmek istiyorum.
Ah, Ne? S- s- sen bu, bu, burada. Aman Allah'ım.
Bülent Bey, ne qu'est-ce que vous avez?
Halini hiç beğenmedim.
Bülent Bey?
Aa, diyor.
Bülent Bey!
Babacığım ne oldu?
Ayıp ama ne oldun dedi hiç. Ne oldunuz?
Ne oldunuz babacığım?
Mehmet
Ne oldu oğluma?
E, bayıldı.
Ne oldu sana?
Bayıldım.
E, oyuldu da bayıldı.
Ya ne oldu babana?
Bayıldı.
Ne oldu oğluma benim?
Korkmayın sadece bayıldı.
Enteresan. Çok enteresan. Hemen eve dönelim. Bulduğumu unutmadan. Ona bir psikanaliz yapacağım. Şartlı refleks Pavlov'un köpeği.
Kalkın otomobile taşıyın hadi.
Babacığım ölme sakın.
Ölmeyin sakın.
Bravo.
Yunus emmi kalk hadi.
Ha, pardon, pardon.
Taşıyamam
Siz de gelin. Ne olur siz de bizden gelin.
Evet, siz de bizden gelin. Siz bize lazımsınız. Hadi gidelim. Şartlı refleks, şartlı refleks.
Bir şey anladım hala kolay. Vallahi ben de hiçbir bok anlamadım.
Ben geldim.
Nalın çivisi ve reze kralı, Vakkas Daltaban'ın sarışın eşi Dürdane Daltaban, dantelle işlenmiş pancar moru elbisesiyle salonun en zarif kadınıydı. Spectacular. Kereste kralı Şakir Şaklaban'ın esmer güzeli karısı Şahinde Şaklaban ise siyah saten üzerine beyaz işlenmiş çiçekleriyle peri masallarından çıkmışa benziyordu. Amazing. İtalyan Büyükelçisi Otto Frappuccino'nun eşi Pia Frappuccino ise su yeşili elbisesiyle salonun en dipten giyinen kadınıydı. Biz de bir anlam veremedik. So sad. Onaranların düğününde bulunuyoruz. Ben evlerinizin derin talusu, Suhandan Günperi. Onaranlar bu düğünü nedense çok secret tuttular. Entim bir partiyle kutluyorlar. Enteresan, parmesan, kimse bir şey bilmiyor. Sen öyle san. Bize sermaye çıktı demektir. Guys, bu arada annem tatilde olduğu için matcha içemiyorum. So sad. So sad. Neyse ki ben kutlamıyorum. Anyway, Şakir Şaklaban, Şahin de Şaklaban'la, Ahmet Onaran, Servet Onaran'la ben de boyfriendim Burki ile çift to çift vals yapacağız. Ayna mı aradınız?
Evet, terden zırıl zırıl oldum.
Evde bir ayaklı ayna dolanıyordu. Ona baksanız iyi edersiniz.
Mersi.
Alo.
Ne hanım? Niye öyle cinaslı laf konuştun?
Hiç öyle lafın gelişi.
Deli mi ne? Zavallı.
Alo. Patronu bağlayın. Ne demek patron yok? Hayır bizim bir patronumuz var. Ha şu an yok. Tamam okey o zaman Kamil'i bağla. Kamil. Derhal buraya bir fotoğrafçı yolla. Dedikodu sütununda büyük bombe.
Baban inşaatçı mıydı be? Beton dökmüş.
Karıya bak karıya taş gibi karı.
Terbiyesizler. Ama gerçekçiler. Hay işler kızışıyor. Ne var ya merdivenlerden iniyor. Aa gelin olan kızla karşılaştılar.
Siz kimsiniz? Burada ne arıyorsunuz? Aslı sen kimsin hanım? Burada ne arıyor?
Sadece görünüşleri değil sesleri de aynı gibi.
Milyonlar verseler kalmazlar burada.
Pardon da ne yapıyorsunuz? İnanın.
Bu evde çok garip şeyler oluyor. O kadın kimdi?
Gece kondulu yedeğiniz. Yani siz. Belki de değilsiniz. Neyse bana müsaade. Ben gazeteye gideyim.
Soğandan selam şekerim ya.
Aa Şeker Mahsen'cim nasılsın?
İyi vay kız işte. İşte biliyorsun beni.
Ay ben de çok Neyse şeker
Ne oldu güzelim ne oldu ne var?
Aslan bu evde çok garip şeyler oluyor gerçekten.
Anneciğim, anneciğim.
Kadın deniz gibidir.
Anneciğim, anneciğim ben annemi isterim. Aa, ne valinin sesi bu?
Ay ta kendisi şekerim ya.
Aldığım gibi veriyorum. Güzel, taze, püripak, tepe tepe kullanalım.
Çok şükür ne hadiseler gelmiş idi aklıma.
Ay benim de şekerim benim de ya.
Anneciğim, anneciğim.
Ya tepiniyor, ayağını yere vurdu. Bırakın üstüne düşmeyelim hocam.
Üstüne düşersek ezilir.
Derhal dönelim.
Dönelim.
Evet.
Sayın yönetmenimiz Tuğrul Şenol Özbey.
Evet arkadaşlar vlog- vlogumu bitirmeyi unutmuşum. Tipim de kaymış zaten. Depolamam da dolmuş.
Evet doldu.
Bu şekilde hayırlı günler dileriz. Eklemem gereken bir şey olursa ben zaten sonradan eklerim. Hadi bay bay. Bitti.
Bitti. Bitmedi.
Bitti.